Evet arkadaşlar. Şimdi size evin kızı Ayşe ile tanıştıracağım. Evet, evin kızı Ayşe koltuğun altına girdi.
Maviş nereye gitti? Yürüyüşe mi?
Yo, içeride.
Ha.
Evin kızı Ayşe. Cep telefonundan kurduk, programladık. Evet, evin kızı Ayşe evi hem süpürüyor hem siliyor mu? Önce süpürüyor mu? Sonra mı siliyor?
Süpürüyor, arkasından da siliyor.
Ha, ikisini birlikte yapıyor.
Aha, ilk önce çünkü süpürme yeri önde. Önden süpürüyor, arkadan kısmı da siliyor.
Dur, süpürgeyi alayım ben buradan. Öteki süpürgeye geldi.
He, evet.
Bu akılsız süpürgeye geldi. <laughs>
Ver onu bana, o da dışarıda.
Evet. Süpürgenin yerini girmedi. Bak orasını şey olarak algıladı. Nokta olarak da. Bu evin yeni kızı Ayşe. Buralara kadar giriyor, süper. Dolap altlarına kadar giriyor vallahi.
Evet arkadaşlar, hem siliyor hem süpürüyor hem siliyor. İkisini aynı anda yapıyor. Bir tarafı süpürürken bir tarafını silme işlemi yapıyor. Bu makineyi iş yerinden de çalıştırabiliyorsunuz. Uzaktan, yani cep telefonuna indiği için programı. İşte iş yerindesiniz, çalıştırıyorsunuz. Siz eve gelince ev temizlenmiş oluyor. Ama tabii evdeki masa sandalyeleri falan ayaklarını yukarı kaldırmanız gerekiyor. Yerde bir şey olmazsa boş olan yerlerin hepsini temizlemiş oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor işlemine. Koltuk altlarına, mesela koltuk altlarınız boşsa koltuk altlarına girip temizleyebiliyor. Şu anda koltuk altında işlem yapıyor. Evet. Görüyor musunuz? Koltuğun altından ilerliyor. Evet. Koltuklarınız ayaklıysa çok rahat bir şekilde koltuklarınızın altında temizlemiş oluyor makinamız. Evet, evin akıllı kızı Ayşe. Buradan da cep telefonunda da bu programında nereleri sildiğini görüyorsunuz.
Bak gidiyor.
Nerelerini temizlediğini gösteriyor size.
Yürüyor yani bak.
Yürüyor oradan değil mi?
Evet. Şu an bak ikinci sıraya geçti.
Vallahi. Evet. Evin akıllı kızı Ayşe. Arkadaşlar bakın.
O arada şey var. Ayağı var. Bak onu atladı, gördün mü? Bak oraya yuvarlak çizdi.
Evet. He.
Ayağı olduğu için oradan dümdüz geçemediği için oraya bir yuvarlak çizdi. Bak nokta koydu. Orada ayak var diyor, kameraya alıyor.
Ha. Hem temizliği hem kamerayı alıyor o zaman, burasını görüntülüyor demek ki.
Tabii tabii. Yani o yüzden nereyi silip nereyi silmediğini anlıyor.
Evet, devam ediyor daha. Evet arkadaşlar, evin akıllı kızı çekyat altlarını, yani koltuk altlarını, koltukların altlarını temizlemeye devam ediyor.
Ben çok korkuyorum ondan.
Ama ayakları baksana şey gibi duruyor, örümcek gibi o şey dönüyor ya, siyah siyah noktaları.
Evet. Şu arayı açayım çünkü bu aradan normalde geçmesi lazım. Heh.
Ya. Memnun kalıyor yani. Altında şey var.
Evet, evin kızı, evin akıllı kızı Ayşe. Evin paspasçısı. <laughs>
Şöyle.
Evet, biz makinemizi kurduk, bıraktık. Akıllı kızımız Ayşe sırayla evin her yerini geziyor, temizliyor. Evet arkadaşlar.
Biz de kahve keyfi yapacağız.